Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Gündeme dair bilgiler vermeye devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından illere göre haftalık vaka sayısı açıklandı. Bu 100 bin kişideki vaka sayımızı ifade etmektedir. Ayrıca 100 bindeki vaka sayısında en çok azalan illeri sizlerle paylaşacağım. Öncesinde kanalımıza abone olmayan %80'lik bir kısım var. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olun arkadaşlar. Çünkü sesimizi ne kadar çok kitlelere duyurabilirsek bizler için o kadar faydalı olacaktır. İllere göre haftalık 100 bin kişideki vaka sayısına baktığımız zaman İstanbul'da 184,78, Kocaeli'de 154,46, Yalova'da bir düşüşün olduğunu görüyoruz 78,61, Bursa'da 110,35, Çanakkale'de 120,95, Tekirdağ'da 132,83, Kırklareli'de 153,43, Balıkesir'de 113,84, İzmir'deki sayımız azalmış 93,86, Muğla'da 72,54, Denizli'de 92,90, Burdur'da 99,97, Isparta'da 137,18, Afyonkarahisar'da 106,25, Eskişehir 146,26, Bilecik'te 156,37, Bolu'da 155,65, Adana'ya baktığımız zaman 28,69, Sivas'ta 137,60, Sinop'ta 97,02, Samsun'da 95,57, Ordu 149,72, Giresun 134,83, Trabzon'da 125,14, Rize'de 167,27, Artvin'de 78,47, Ardahan'da 122,71, Kars'ta 144,25, Iğdır'da 78,48, Ağrı'da 182,84 ve son olarak Şırnak'a baktığımız zaman 100 bindeki vaka sayısının 26,96 olduğunu görüyoruz. Son bir haftada vaka sayısı en çok azalan illere baktığımız zaman karşımıza Kastamonu, Tekirdağ, İstanbul, Bayburt, Zonguldak, Kocaeli, Kırklareli, Kayseri, Ardahan ve Nevşehir çıkmaktadır. Umarım ilerleyen zamanlarda bu il sayılarımız artar, vaka sayıları gittikçe azalır ve normal hayatlarımıza geri döneriz. Süreç içerisinde her zaman bilgilendirmelerimiz devam edecek. Abone sayımız an itibariyle 66.600. Desteklerinizi kesinlikle esirgemeyin arkadaşlar. En yakın zamanda 100.000 olmak dileğiyle diğer bir videomuzda görüşene dek hoşça kalın.